16 at içeride. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve son koşu başladı değerli izleyenler. 12 numarada Relax 1 boy. 15 numarada Şopar yaklaşık 4 boy sonra koşuya başladı. Koşunun liderliğini 4 numarada Altın Kop aldı. Yarım boy farkla öne geçti bu safkan. İkincilikte 14 numarada Always Order var. Bariyer dibinde 1 numarada Pastor üçüncülükte 2 boy kadar geride. Dışta 8 numarada Starscream, en dışta 13 numarada Bella Perfect, bariyer dibinde 5 numarada Deep Rise. Yanlarında 11 numarada Surplus. Daha sonra 3 numarada Ivor, bariyer dibinde 9 numarada Süper Baba. Dışlarında 2 numarada Eğil Ateşi. Daha sonra 7 numarada Şutka, bariyer dibinde 12 numarada Relax. 2 boy kadar geride 17 numarada Lucinga. Daha sonra 10 numarada Take Out. Take Out'un 2 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 15 numarada Şopar. Son sırada 16 numarada Azra Star. Sırasıyla safkanlar son 600'e ilerliyor. Dıştan yaptığı ataklarda 13 numarada Bella Perfect rakiplerinden liderliği az farklı aldı. 4 numarada Altın Kop ikincilikte. Üçüncülükte 1 numarada Pastor. Daha sonra 5 numarada Deep Rice. Daha sonra 9 numarada Süper Baba. Dışta 8 numarada Starscream. En dışta 2 numarada Eğil Ateşi sırasıyla safkanlar son 400'e girdiler. 1 numarada Pastor şimdi rakiplerinden liderliği az farklı aldı. Onun dışından da 9 numarada Süper Baba'nın, içeriden de 5 numarada Deep Rise'in atakları var. Son 200'e girildiğinde içeride 5 numarada Deep Rise, dışında 9 numarada Süper Baba arasındaki mücadeleye 1 numarada Pastor da tekrar katılmaya çalışıyor. 9 numarada Süper Baba yarım boy farklı önde, içeriden Deep Rise'in atakları var. 9 numarada Süper Baba Mehmet Akyavuz'la kazanıyor. 5 numarada Deep Rise ikinci, 1 numarada Pastor üçüncü, 7 numarada Şutka dördüncü, beşincilik için 2 numarada Eğil Ateşi ve 4 numarada Altın Kop ikilisi fotoyu birlikte geçti. 9 numarada Süper Baba Mehmet Akyavuz'la kazandı.